İnsan ölümünü gözünün önünden ayırmamak lazım. Niçin dünyaya gelirken geldik pekala. Bir gidişi var bunun. Hepimiz görüyoruz. Her gün gidiyor insanlar. Hazreti Ebu Bekir Sıddık nasıl tanırsın hayatı, ölümü? Kaşımla gözüm arası. Bir an içerisinde. Gelir gidersin. Meşhur. Görüyoruz her gün. Ne o? Füceten diyorlar. Ne füceten ya? Ölüm geldi, aldı götürdü onu. Adına füceten diyoruz biz diyoruz onu. Halbuki vade tamam olmuştur. Onun gitmesi lazım artık o anda. Sen onu istersen kalbini demirden yap. Olmaz. Herkes ölümünü düşünecek bir an için. Düşünecek. Nereye gidiyorum? Nasıl gideceğim acaba? Bir de hayatını düşünecek, bakacak ki birçok günahlarla dolu hayatı. Birçok fenalıklarla dolu hayatı. Bu fenalıklarla beraber ben o gideceğim yere nasıl gideceğim acaba? Çünkü Allah Teala her şeyi muhit, her şeyden haberdar. İlmiyle, kudretiyle hepimizin gelmişini de geçmişini de biliyor. İçimizde saklı olanların hepsini de biliyor. Habirun, basirun böyle. Yani ölümünü düşünürken bu vücut, bu vücut işte bak ne güzel. Ama bu vücut neden oldu? Görüyorsun şu el, şu yüz, bir cazibe var kendisine. Bu konuşmada bazı adam ne kadar güzel konuşur. Hayran olur insan, ağzını açar kalır. Dinlerken de gözlerinden gayri ihtiyarı yaşlar çıkar. Çok güzel konuşur. Nereden konuşuyor? Toprak konuşuyor. Toprak böyle konuşur mu ya? Senin önündeki radyan tahtadan değil mi arkadaş? Demirden değil mi? Sen onu konuşurken nasıl görüyorsun? O tahtayı, demiri konuşturan Allah Celle ve Ala bugün toprağa da bu şekilde sokmuş, böyle konuşturuyor sana. Yarın bu şekildeki olan toprak yine toprağa intikal edecek, toprak olacak. Ama o toprağa bu kabiliyeti veren kudretin sahibi Allah Celle ve Ala'dır. Binaenaleyh bunu düşün, tefekkür et. Bu kudreti sana veren Allah Celle ve Ala yarın seni huzurunda diyecek. Ne yaptın kulum? Bak ben seni yarattım, her nimeti de sana verdim. Bu kadar nimeti sana vermişken sen niçin nankörlük yaptın? Onun için bunları daima düşünmek vazifemiz. Mezarı da hatırlamak lazım. Niçin? İşte dedemiz de orada, babamız da orada, akraba, talukatlarımız da orada, hocalarımız da orada, birçok dostlarımız da orada. Aa, yarın ben de buraya gireceğim ya. Yarın burası da bizim olacak. Ama ne yatağı var, ne yorganı var, efendim ne istenilen bir şey var. En korkunç, iğrenç bir yer. Mikropların, akreplerin dolaştığı yer. Bir sürü yer. Orada toprağı da örtecekler üzerine bir daha da çıkmanın imkanı da yok. Orada ne olacak acaba? İşte ne olacak? Yavaş yavaş çürüyeceksin. Kurtlar gelip yiyecek vücudunu. Kendinden hasıl olan kurtlar yiyecek vücudunu. Kemiklerin onlar da çürüyecek. Ne kemik kalacak, ne etten eser kalacak. Şu göz, oh ne güzel kainatı görüyor. Bitti. Şu dil ne güzel söylüyor her şeyi. Bitti. Bunların hepsinin bir son günü gelecek. Bunu da düşün bakalım o kabirde. Kabirde bir de sorgucular gelecek.
Canım bu sorgucun olur mu dersin. Allah Teala'nın kudretine hiç akıl ermez kardeş. Sen uykuya yatıyorsun pekala. Uyku halindeyken bir rüya görüyorsun. Bu gördüğün rüyayı yanındaki görüyor mu senin? Sen bazen ıstıraplar içerisinde, ter içerisinde uyanıyorsun. Of aman uyandım da çok şükür elhamdülillah kurtuldum diyorsun. Ne oldu arkadaş? Aman şöyle kovaladılar, böyle kovaladılar, şuradan kaçtım da şöyle oldu filan. Ha, yatakta uyuyordun halbuki hiç böyle bir şey yoktu. Ama bu mezara girdiğimiz vakitte ıstırapları dışarıdaki insan anlamaz yani. Uykudakinin yanındaki ıstırabı anlayamadığımız gibi mezardakinin de ıstırabını başkasının anlamasına imkan yok. İsterse onun yanına sen de gir yap. Telefon bu, telgraf bu, ne bulsan bu. Ha. O ona mahsus bir adam.